Cesur. Nasılsın oğlum bu sabah? Arkadaşlar Cesur akşamleyin Gıdo'yla bayağı oynamış. Cesur'un üstünde toz çamur var. Biraz çamur sapmış. Öğlene kadar tamamen e, üstü kuruyunca tamamen hepsi dökülecektir. Arkadaşlar koyunlar şöyle gidiyor. Ses tonumu kaybediyorum sanki. Düzeldi. Cesur. Oğlum. Gel buraya. Diğer köpekler evde. Onlar gelmediler. Sanki sen de geri dönüp eve gitmek istiyor gibi görünüyor. Sakın Cesur, sakın. Bugün seninle koyunlardayız. Arkadaşlar diğer koyunlar halen gelmemiş. Anaç koyunlar halen gelmemiş. Onlar galiba bugün <laughs> gelmeyecekler. Mehmet onları evin etrafında otlayacaklar. Bugün benle Cesur koyunlardayız. Biz şu an böyle gidiyoruz. Daha sabah erken. Şu an güneşin yüzünü görüyoruz. Çok güzel. Koyunlar. Biz buradan nasıl karşıya geçeceğiz? Şurada ileride tarlanın içinde. Orada öyle yol gibi bir şey yapmışız. Koyunlarla ee, gidip götürerek yol gibi bir şey yapmışız. Biz yine şimdi oradan gideceğiz karşı tarafa. Biz oradan gitmesek bu tarla bayağı büyük. Biz böyle gidip diğer tarafında gelene kadar bayağı sürecek. Biz dedik en iyisi kısa bir yol yapalım. Hangi taraftaydı? Arkadaşlar Cesur arkada geliyor. Koyunlar. Buradan gideceğiz.
Koyunlar. Ay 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 ay. Ay. Ay sır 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 sır. Cesur cesur. Gel oğlum. Aferin Cesur'a. Ay. Arkadaşlar görüyorsunuz koyunlar Cesur'dan biraz korkuyor gibi. Ay. Ay sır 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 sır. Ay gel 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 gel. Evet arkadaşlar, tam istediğim gibi oldu. Koyunlar hepsi şu an arkamda geliyorlar. Biz buradan beş dakika içinde hemen karşı tarafa geçeceğiz. Diğer tarafta otlar daha çok. Ay. Arkadaşlar şu koyunlar gittikçe kendilerini tarlaya yanaştırıyor. Onların fikri sanki tarlada e, tarlaya gitmek istiyorlar gibi. Şuradaki tarla yeşermiş. Tarlanın içindeki yeşillik şu an koyunlara çok hoş gelir. Nazik nazik. Cesur. Cesur, bugün biz seninle ne yapacağız akşama kadar? Daha on bir saat gibi bir süremiz var. Koyunlar güzel geliyorlar. Koyunlar, aferin sizlere de. Arkadaşlar şimdi biz böyle sağdan gidelim.
Koyunlar benden daha iyi yolu biliyor gibi. Yoksa ben onların önlerindeyim. Benim arkamda geliyorlar. Cesur önde şu an. Ay. Ay. Ayo. Ay. Yav, yav, yav. Ay. Arkadaşlar, arkada bir tane geçi var. Ee, yaklaşık bir tane değil de yaklaşık bir altı yedi tane. O altı yedi tane geçilerin içinde bir tanesi tarlaya bakıyor. Ay. Koyunların diğer tarafına gitmeme gerek var mı? Bakalım. Şu anki gitmeme gerek yok. Birazdan.
Arkadaşlar Cesur şurada. Ee, sanki ağzına bir şey alıyor gibi. Biz Cesur'a biraz yanaşalım. Cesur. Ne var orada oğlum? Koyunlar da Cesur'un etrafında toplanıyorlar. Arkadaşlar bu koç hasta gibi. Görüyor, görüyorsunuz. İyicene bakın. Bak hayvanda ne kadar moral düşüklüğü var. Hasta olduğuna hemen fark ettik. İlaçlar yanımda. Ben ilaçları hep yanımda taşıyorum. Birazdan ona biraz gereken ilacı sıkacağız. Arkadaşlar hayvanların bazıları otlamaya başladılar. Görüyorsunuz zemin üstünden otlar o kadar yok. Ama yine de hayvanlar otlamaya, otlamaya başladılar. Çünkü buranın otu temiz. Ondan dolayı hayvanlar yemeyi seviyor. İlk kamerayı açtığımız yerde de otlar çok vardı. Hatta buranın iki katı kadar otlar vardı. Ama hayvanlar hiç, hiç yemediler. Demek ki oranın otu kötü. Buranın otu hayvanlara daha iyi. Ee, ondan e, dolayısıyla oradaki otları yemediler. Cesur! Geçiler kavga etmeyin. Ay. Sır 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 sır. Ayo. Cesur. Koyunlar gitti, ikimiz geride kaldık. Biz ne yapalım? Bana öyle bakma.
Cesur'un burnunun ucuna bakalım. Nasıl sırıtıyor. Cesur bana bak. Cesur. Ha şöyle. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Eğer kanalıma abone değilseniz videoya beğeni atıp kanala abone olabilirsiniz. Videoyu sonlandırıyorum. Kendinize tekrardan çok iyi bakın.